Evet arkadaşlar, iğnemize mamun nasıl takılır onu göstereceğiz. Şu arka kısmından böyle takıp biraz yuvarlayıp bırakıyoruz. Mamunumuz canlı olacak, hareket edecek. Böyle hareketli olduğu zaman balıklar buna daha çok hücum ediyor. Lidaki. Evet, yine bir lidakimiz geldi. Bunları denize bırakıyoruz. Arkadaşlar, bu boydaki balıkları almıyoruz. Bunlar küçük balıklar. Bunları denize geri iade ediyoruz.
Vallahi abi.
Gene lidaki ya. Evet. Yine bir lidaki daha.
Bu daha küçük yani.
Arkadaşlar bunlar küçük, bunları geri iade edeceğiz, denize bırakacağız. Evet arkadaşlar, ikinci lidakimiz, bunu da denize iade ediyoruz. Selamünaleyküm usta, rastgele. Var mı bir şeyler?
Yok ya.
Boşa mı çekiyorsun usta? Senin tesisat da bayağı iyiymiş ya, tüp müp.
Satayım.
Oo. Çek çek bakalım. Karavanaya devam. Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm abi, rastgele. Var mı abi şeyler? Yok, beklemeye devam. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Rastgele abi. Var mı abi şeyler?
Hiçbir şey yok.
Beklemeye devam abi.
Aynen.
Selamünaleyküm. Rastgele abi.
Sağ olasın. Aklımız olsun birader.
Yem durumu nasıl?
Selamünaleyküm abi, rastgele. Var mı abi şeyler? Işıkların iyiymiş abi ya. Işıkların iyiymiş diyorum, fosforların. Fosforları nasıl kullanıyorsun abi ya? Bende de var fosfor.
Yapma be gözünü seveyim.
Evet.
Ya.
Aldı geliyor. Bize doğru yüzüyor diyor.
Tamam.
Evet geliyor. Oo, porsiyon porsiyon. Porsiyon porsiyon. O evet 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 evet. Gece gece balığı yakaladık, çektik.
Ahmet Assubayım şimdi Özgür abi balık aldı.
Bak bak bak. Tabak tabak.
Bağlayabiliriz.
Tabak tabak.
Vallahi.
Göster göster, şöyle göster.
Evet arkadaşlar.
Çevir.
<laughs> Nasipse.
Mesafe kısa. Kısa mesafe. Yem yengeç. Saat 2.30 suları.
Vallahi vallahi yemin ederim.
Balığımızı aldık.
<laughs> Aynen şimdi.
Oo.
600 gram civarında.
Aldım abi. Eyvallah.
600 gram civarında hem de.
Olta suda olan herkese rast gelsin.
Hadi hadi sağ olasın. Hadi rastgele.
Boşaldı.
Evet, saat 5 civarı.
Evet arkadaşlar.
Özgür yine aldı.
Yine 800 1000 gram civarı bize doğru yüzüyor.
Bakmazsa
Yer Alsancak. Ayna vermedi daha.
Geldi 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 geldi. Burada geldi. Oo bayağı.
Oy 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 oy, çek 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 çek, kaldır.
Dur ben dur kaldırma.
Dur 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 dur. Kaldır çek direkt, kaldır çek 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 çek. Çok güzel. Kiloluk bir tane daha. İkincisi geldi. Evet. Adam ikinciyi yakaladı, kilolu.
Evet.
Aha.
Evet, nasibimiz buraya kadarmış arkadaşlar.
İkinci kiloluk.
Nasibimiz buraya kadarmış. Burada kaldık.
Kiloluk daha var.
Bir dakika arkadaşlar.
Hemen. Abi minimum 800 gramı var bunun.
İzliyoruz şu an, sıkıntı yok.
Elimden kayacak.
Sakın ha.
Yok.
Evet, tartıya.
Evet, hemen dartıya çekiyoruz.
Solun kaçta? Denizin bu tarafına doğru gelin, şimdi denize geri iade edeceğiniz yoksa.
Abi denizden gelen denize gider, sağ ol. Bırakıyorum.
Denizden gelen denize gidiyor.
Evet, 960 gram kiloluk dedik abi. Hayırlı olsun. Bereketli olsun.
Teşekkürler.
Şey takıldı ya. Allah kahretsin.
Kapalı takip.
Allah razı olsun abi.
Yok. Koparttın mı ya?
Sonra mesaj düştü. Aynen hani ben eve geldim söyledim hani.
Kopardı herhalde. Çok iyiydi, kopardı vallahi. Zorladık, zorlamayacaktık. Tüh. Ya. Gitti balık.
Gitti mi?
Gör, nasıl çektiğini gördün değil mi? Kalamayı biraz daha açacaktık.
Ucu yok herhalde. Yemiş.
Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Serhat Kaptan'la beraber balık turumuza çıkacağız. Özgür arkadaşımız da takımlarını hazırlıyor. Herkese rastgele. Arkadaşlar bugün arkadaşımızın gelen ikili iğnesine şansına rast gelsin.
Çift çift çekiyoruz.
Çift çift çekiyor adam ya. Makine gibi, fabrika gibi çalışıyor ya. Maşallah maşallah, rastgele.
Herkese rast.
Kepçeleri aç.
Çek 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 çek.
Balık.
Kaldır kaldır abi, kaldır kaldır.
Evet abi.
Evet işte.
Çok güzel. Çok güzel bir çupra.
Çok güzel.
Çok güzel bir çupra. Maşallah kardeşim.
Maşallah. Serhat Kaptan teknesinde güzel bir çupramız oldu.
Evet. Bezini alayım.
Arkadaş evet, Özgür arkadaşımız yakaladı. Bol aksiyon.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi Serhat Kaptan. Gösterelim abi.
Eyvallah kardeşim. Nasibiniz bol olsun.
Dur abi şunu kapatalım da videoya engel olmasın.
Peşinde olan herkese rastgele.
Gelsin abi.
Eyvallah. Maşallah güzel çupra. Sen nereden geldin? Sen deniz.
Adam yakalıyor ya. Adam biliyor bu işi. Biraz yutmuş iğnemizi.
Aldık aldık.
Bir dakika önce bir tane daha geldi de o bıraktı yolda gelirken onu bir daha oltayı geri saldıydım.
Bırak artık. Oo.
Abi o yine circle biraz zor çıkar.
Circle. Circle'ın en büyük avantajı ne biliyor musun? Kösteğe pek ihtiyaç duymaması. Surf castingçiler kullanıyor genellikle.
Aynen.
Serhat abiden de ufak bir bilgiler bu arada.
Özellikle kara avı için circle çok uygun.
Vuruş nasıl, iyi miydi?
Süper, mükemmel.
Adam dedi zaten büyük geliyor dedi.
Vuruş hiç kesilmiyor.
Kaptanımızı yordu biraz.
Vallahi yordu, billahi yordu.
Çekimleri dar çekim yapalım.
İyi oturmuş.
Dar çekim yapalım.
Gelecek gelecek de işte.
Sıkıntı yok.
Ben iğneye zarar vermek istemiyorum ama tamamdır kardeşim.
Vay be.
Hadi.
Ayakta niye bekliyorsun?
Adamın.
Fofana.
Evet, güzel.
Bu bekleyiş bak başka bir bekleyiş.
Önce havaya zıplayınca keskin bakışlarımla onu vuracağım. Ondan sonra oltamla çekeceğim.
Hadi bakalım.